Tam şu karşıda bir delik var, görüyor musun? Çek orayı. Buldun mu o deliği? Zoom'unu da yap, siz zoom diyorsunuz. Yaklaştır iyice.
Evet.
Heh. İşte o deliği ben deldim. Ferhat'ın şirini deldiği gibi deldim.
Wow.
İşte evlendiğim burada. Bunu gösterdim. Böyle kabul etti. Çok koştum peşinde.
Wow.
3 yıl koştum. Yüzüme bile bakmadı. Ne zaman ki o deliği delip bak dedim, bunu senin için deldim dedim. İşte o zaman eridi. Tabii biraz havada sıcaktan olsun, ikisi birleşince bayağı etkili oldu. Ben daha az çakal değilim. İkisini denkleştirdim böyle. Öyle bir punduna getirip söyledim ki evet dedi. Ki ben teklif bile etmemiştim. Bak senin için deldim dedim. Evet dedi. Bu bir soru değil ki dedim. Olsun dedi. Evlenelim dedi. Evlendik. Bu da benim
Knidos'ta evlilik nasıl? Günümüzdeki gibi mi?
evlilik hikayem. Nasıl?
Knidos'ta evlilik günümüzdeki gibi mi yoksa farklı mı?
Benim Türkçe bazen yetmiyor sizin dili anlamaya. Evlilik yetmek derken ne yetmek?
Günümüzdeki evlilikler gibi mi yoksa farklı bir sistem mi var?
Günümüzdeki evlilik tabii ki ben anlamıyorum, siz evlilik diyor ama o değil evlilik yani. Bizde mesela boşanma icat edilmemişti. Evleniyordun, ölene kadar evli kalıyordun. Ama severdik de birbirimizi hani. Kimsenin aklına ayrılık gelmezdi ki boşanma icat olsun. Yaşardık ömür boyu.
O günleri çok özlüyor gibisiniz.
Çok eskisi gibi değil.
Haklısınız.
Değil artık eskisi gibi.
Şiiri bir rica etsek sizden baştan sona okuyabilir misiniz?
Okumam. Hadi gidelim çok sıcak. <sighs> Demek benim evime gelmiş ve benden şiirimi okumamı istiyorsunuz.
Evet.
Peki. Unuttum. 3500 yıl geçti. Hatırladığım kadarıyla okuyayım. Eskisi gibi değil. Değil artık eskisi gibi. He, devam ne?
Ne aşklar taşıyabiliyor.
Hiç aklımda yok ki.
Uydur.
Neyse dur şöyle yapayım. Şimdi 3500 yıl geçti tabii. Hani ben de yaşlandım. Balık yağı falan balığı bizzat yağıyla yutuyorum. Yine de hatırlayamıyorum. O yüzden ben bunu size okuyayım.
Çünkü başka türlüsü güç. Turgut Uyar'ın da dediği. Turgut Uyar'ı da çok severim. Bak, Türklerden sevdiğim çok az adam vardır. Hiç sevmem. Sizin Türklerden nefret ederim. Hiç sevmem. Boşuna dememiş sizin atalar. Türk'ün Türk'ten başka dostu olmaz. Çok doğru. Olmaz. Ben de dostunuz değilim mesela. Knidos. Adımız Knidos ama dost değiliz. Neydi benim adı? Eskisi. Heh. Okuyayım efendim. Sizi mi kıracağım? Eskisi gibi değil. Değil artık eskisi gibi. Ne kelimeler taşıyabiliyor anlamları, ne insanlar taşıyabiliyor aşkları. Peki 100 yıl öncesi sevmiyor muyum ben? 3500. Neden yanlış geldim dünyaya? Bu değil benim zamanım. Sen değilsin modern olan. Benim bugüne fazlaca dün kalan. Eskisi gibi değil. Değil ait bana bu zaman. Dün kalıyorum bugünlere. Gün alıyorum ölümüne. Gitmeliyim biliyorum. Bekliyorum ölümüne. Tam bu şiiri yazdım. Birkaç gün sonra ölümü beklerken ölümsüzlük iksirini buluverdim. Gerçekten gitmeliyim biliyorum derken öteki dünyayı boylamayı düşünüyordum açıkçası. Ne yalan söyleyeceğim ki. Derken ölümüne bekliyorken ölüme çare bulduk. Kimin aklına gelir? Kimsenin gelmez. İşte 3500 yıl önce bu şiiri yazdım. Bu şu demek, 3600 yıl önceki aşklar da daha güzelmiş. Devir her ileriye gittiğinde, ki ben zaten 3500 yıllık şahidi olarak söyleyeyim size, her seferinde daha kötüye gidiyor. Sonu gelmez bir batış yani. Bir batışın hikayesi. Ah, akşam oldu, hüzünlendim ben. Sizin sanat müziğinizi severim ama. Bak, sevdiğim yönleriniz var yani. O kadar da düşman değiliz. Bazen Knidosuz, bazen Kni düşman.